Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Eren?
Minecraft'tan
7. bölümünü çekiyoruz. Ama
7 8 8 7 yapmıştık ya.
hediye açan adamlar öldü değil mi Eren?
Evet.
Ama gerçek Emir Eymen ve Hüseyin Eren geri geldi.
He arkadaşlar bugün
Uygulama indirdim abi. Onu göstereyim size. Yeni eşyalar modu yapılabiliyor abi. Sizdeki ama gerçekten yemin ederim burada hediyeler falan var. Yani sadece iki yaratıcıdan iki tane aldık değil mi Eren?
evet. Zaten o sandıktaki malzemeler bizimdi. Bakın ben göster.
Eren bakın burada bir sürü eşyalarımız falan var. Bunlar dışarıda falan.
Evet diğer
Ama evet, çabuk çabuk Eren uyumamız lazım. Bir de abi evimizi göstereyim size abi. Ben şöyle atlarım falan var. Benim bir tane yavru bir atım vardı. Büyümüştü.
evet.
Ona yakın ikisine de elmas altları taktım zaten.
Zaten bize hediyeler. Biz sadece iki tane hediye açtık.
Evimi de genişlettim, yeniledim bayağı evimi de.
Altı şu boruyu kır.
Evet, bu borular, tablolar biraz değişmiş abi. Böyle falan olmuş. Hadi şu kır şunları. Bakın koltuğum falan var. Oturabiliyorsunuz hem. Oturabiliyor. Oturalım hadi.
Arkadaşlar bütün yeni eşyalar kontrol ediliyor.
Bakın televizyonumuz da burada.
Televizyon kumandayla kontrol edebiliriz. Bakın.
Kumandayı alalım.
İnanmıyorsanız.
Böyle, ben eskiden öyle almayı bilmiyordum abi. Ben şöyle şimdi şöyle falan anladım böyle olduğunu. Çünkü ben eski ikinci bölümde daha yeni oynamıştık ya Minecraft'ta Eren.
Evet. Ama şu an 8'deyiz. Hadi ya.
Kanal değişmiyor ki.
Dur bir. Biraz ileride. Arkadaşlar kanal değişiyor.
YouTube açacağız kendimize. Aha dur lan.
Hı.
Aa. YouTube nerede? Ha tamam. Ne güzelmiş lan. Ben bu televizyonu beğendim ha baya. Neyse neyse koy şuraya. Falan.
Parlayan eşya çerçevesi de aldık. Yatakları değişti. Güzel oldu.
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz. Bu nedir ya? Bak yataklar da değişmiş abi. Bak böyle yastıklar sadece yok. Bak böyle falan olmuştur. Evimin koridorunu göstereyim. Balkonu. Her şeyi yenilemedik mi Eren?
Yeniledik ama bütün odaları yenilemedik. Bakın burada şey var. Tuvalet.
Tuvalet var. Dur siz bu üst katı görmediniz.
Arkadaşlar mutfağı çok beğeneceksiniz. Gerçekten aynı kendi mutfağımız gibi yaptık. Bakın bir tane pasta koymuştuk, yedik onu.
Evet.
4 tane pastamız var.
Zaten birazdan uyuyacağım. Bu sefer yukarıda kalacağız bugün.
Arkadaşlar bakın.
Mutfağımıza bakın, böyle falan yaptım. Ben çok güzel yaptım. Hadi şimdi evimizi gösterdik. Bıdı bıdı kesiyoruz hadi.
Bir pasta yiyelim.
Evet bir pasta yiyelim. Zaten ben de
Biraz daha zaten.
biraz şu sesi açacağım. Yiyemiyoruz.
Az önce yemiştik, açtık o zaman.
O zaman yaratıcı da yemiştik. Anam. Halımı kırdım.
Hayır ya. Allah.
Evet, uyuyoruz. Bu sefer yukarıda kalıyoruz en azından.
Arkadaşlar biraz uzun sürüyor.
Evet, uyumamız biraz uzun sürüyor. Hadi. Ay, telefonu düşürecektim.
Ne?
Evet tamam, kalktık. Hadi hediyeleri açmayı zamanı arkadaşlar bugün.
Bugün hediye günü.
Hayır, daha balkonu göstermedim size.
Balkonda böyle güzel kanepe falan.
Evet.
Sandık.
Ben de yani tablo var. Tablolarım nerede benim? Aa! Ne yaptım?
Hı.
Buraya mesela koy. Ne çıkacak?
Orada tablolarım yok. Aa, tablolar kendi odamdadır.
Çok gereksiz eşyalar.
Evet, çok gereksiz eşyalar var zaten.
Arkadaşlar neyse tabloda kalsın, onu atacağız zaten. Atalım o zaman.
Bak abi burada ne var Eren, bak çok güzel.
Evet, onu kırmadık biz.
Bir ara Eren evimize creeper falan patlamıştı.
He, bu tam şuranın önünde.
Baya ben de sinirlenmiştim. Hadi bak hadi Eren, ne yapıyoruz? Hediyeleri açıyoruz.
Hediye. Hadi hediyeleri böyle hemen şey yapalım çünkü bu ne lan?
Abi bu ne? Baya ben gelirken bir şey geldi yanıma.
Ya bunlar ne?
Arkadaşlar siz yoksa hediye.
Ben hemen buraya.
Arkadaşlar ben hediyeleri koyup geliyorum şimdi. Siz o zamana kadar biz videoyu durduruyoruz. Eren.
Evet.
Yusuf sen ne demek istersin?
Hadi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz şimdi koyduk hediyeleri ama sakın abi çocuklara şey izletmeyin, deprem videosu.
Evet.
Depremler falan oluyor her yerde. Şu anda bütün Güneydoğuları Eren, deprem basmış her yerde değil mi Eren?
Evet, her yeri deprem basmış. Kahramanmaraş kalmamış bile. Kahramanmaraş'ta ya da başka yerde birilerine yakınları öldüyse Allah rahmet eylesin.
O altın. O altınları. O her yerde bir şey çıkıyor.
Evet, çok güzel şeyler çıkıyor. Bazen boş da çıkabiliyor. Arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Başta kanala abone olup ve like atmayı da unutmayın.
Hep unutuyorsunuz arkadaşlar.
Sigma Partilerle artık 30 tane like isteyeceğiz. Son 3 tane bölüm atacağız. Bir tane bölüm kalmadı. Çünkü çok fazla seviyorsunuz. Son 3 bölüm daha çekeceğiz. Ama 30 like gelirse öbür bölüm gelecek. Bu anda tam toplam 5 like atın. Yeni yeni Minecraft videosu gelecek. Aa, güzel şeyler çıktı ha.
Bizde ya 2 gündür video, 3 gündür video gelmiyor değil mi Eren zaten?
He. 3 gün.
Oo elmaslar.
Bu arada
Oo demir kask ve demir pantolon. Bir de hepsi büyülü. Ay lan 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 lan. Alacağım, onu alacağım.
Şeyini al.
Yok ne, git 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 git. Aldım tamam. Hadi.
Tamam hadi kendimizi boşaltalım. Aa.
Gereksizlerini sandığa zaten koymayacağım. Hadi gereklilerini koyayım şuraya. Oo, yenileme iksiri 45 saniye. Bu ne ya? Abi şu cevherleri şeyi koyacağım. Neydi ismi? Hani birleştireceğim ya. Abi altın parçası. Birleştireceğim yarın onları. Şey için neydi ismi?
Ya niye koyma? O da ya YouTube'da çıkmış.
Oo ya tüfeğim hiç yoktu ha, değil mi Eren?
He.
Koruma 4. Suya dayanıklılık 1. Bu neymiş? Koruma 1. Tamir 1. Koruma 4. Of çok güzel.
Arkadaşlar şu anda deprem olduğu için video çekemiyoruz fazla.
Koruma 3.
Evet.
Keçi boynuza çıkmış.
Ay bunu koymam ben.
Bu arada arkadaşlar kar yağdı.
Dur.
Kar yağdı dışarıda birazdan. Yani birazdan videosu atacağız.
Dışarı.
Yoğun kar yağışı videosu. Bir tane atmıştık, onu da izlediyseniz mutlu oluruz. O da yani arkadaşlar çok fazla kar yağıyordu az ama şimdi daha fazla yağıyor. Harita falan biraz olduğu için kar durdu.
Evet şimdi şu kadar şey kalsın. Dur. Şu sandığımı açayım. Şimdi elması koyayım.
Birleşti onu.
Zümrütü koyayım. Birleştireyim hepsini. Demirlerimi birleştireyim.
Tartı parçasına
Altın parçası.
31. O altı parçası mı var bende?
Yahni'yi de at.
Atacağım zaten. Yani çürük et de oha oha oha.
Bunlar niye atmadın?
Hadi gelin. Gel şunları da at zaten. Bunlar bazı zaten.
Tarifleri atma.
At.
Gereksiz bir kitap dışı hepsi gereksizdi. Hadi neyse. Hadi açmaya başlayalım.
Arkadaşlar çok dakika gitti ya. Bunlar açı.
Oy!
Of, çok güzel çıktı.
Abi bu videoda neler oluyor? Elmas kazma kırılmazlık çok istiyordum.
Of, çok güzel.
Kitap.
Arkadaşlar çok iyi. Çok beğendik. Bu ya öbürsü gibi videoda da hediye açmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ay.
Ha.
Abi dur abi karakterimi göstereyim. Bakın abi böyle karakterim var. Yine elmas kazma.
Çok iyi ama hiç kılıç çıkmadı ya.
Evet bana elmas kılıç lazım. Hadi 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 hadi. İp.
İpi ne yapalım be?
İple şey yaparız, neydi ismi? Yağ yaparız.
Olta yap.
Ok veya sopayla.
Oha!
Demir. Demir çağını olduk bu sefer.
Oğlum demir çok fazla çıkıyor ha arkadaşlar.
Son hediyelerimiz bu.
Arkadaşlar demir çok fazla çıkıyor ha. 3 3.
Oha 3 3 bir tane içine girmiş.
Aa doldu.
Bakalım abi neler çıktı?
Hep deniz parçası çıkıyor.
Oo.
Gemiyi atmasaydı.
Çok güzel şeyler çıkmış.
Kemik tozu yapacaktık.
Yaptık zaten. Kaç tane demir çıkmış?
Ne?
Oo, tuzaklara Ay.
Buraya bir tane attım.
Dedektör ray atmadım ki.
Attım bir tane.
Arkadaşlar attım mı atmadım mı yorumlara yazarsınız. Redstone çok lazım zaten bana.
Arkadaşlar konuşma.
Hadi. Evet abi gidiyoruz. Evet. Hadi başka bir şey yok zannettim.
Dur.
Dur. Dur. Evet arkadaşlar bakalım ve dünyamız şey yapalım. Bu şu et.
Evet açayım.
Evet şu hediyeleri de açalım, bitirelim mi?
Evet arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
O çakmak ve elmas atırı çok iyi. Oo çok güzel şeyler çıkıyor havaya.
Neyse ne bitirelim hadi.
Hadi hoşça kalın. Biz açtığımızda izleyin neler çıktığını.
Biz şimdi konuşmayacağız.
Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar söyleyecektim onu. Bu da 5 dakika kaç like gelsin bu videoya?
6-7 tane attım. Yeni, bir dahaki bölüm gelecek.
Yeni chapter gelecek bu videonun.
Evet.
Ama bu sefer o CD çıktı. Bayağı iyi.
Arkadaşlar biz de burada bitiriyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de like, bildirim zilini açarsanız videolarımız, yeni videolarımızı göremezsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Biz konuşmayacağız. Siz de görürsünüz açtıklarımızı, değil mi Eren?
Evet.
Ayrılmayın videomuzdan. Barutlar da TNT yaparız. Hadi görüşürüz ve bay bay.